Beşiktaş Gündem kanalından herkese merhabalar. Beşiktaş'ımız Gabriel Paulista, Rafa Silva'dan sonra bir büyük yıldız daha İstanbul'a getiriyor. Beşiktaş spor muhabirlerinden Övünç Özdem'in haberine göre Beşiktaş'ımız Lazio'nun forveti Ciro İmmobile ile anlaşma sağladı.
Pulled me back to that McDonald's, took it to my stash spot, five sixty State Street. Catch me in the kitchen like the Simmons.
otuz dört yaşındaki İtalyan santrafor önümüzdeki günlerde İstanbul'a gelip Beşiktaş ile iki yıllık sözleşme imzalayacak. Ciro İmmobile yakın zamanda taraftarın saldırısına uğramıştı. İtalyan ekibinin yıldızı Immobile'yi teknik direktörü Sarri'nin gönderilişinden sorumlu tutan bir grup taraftar, futbolcuya oğlunun gözünün önünde sözlü ve fiziksel saldırıda bulunmuştu. Mart ayında gerçekleşen olayla ilgili İtalyan basınında Immobile'nin avukatlarının yaptığı açıklamaya yer verildi. Açıklamada Ciro İmmobile, çarşamba günü okul önündeyken bir grup kişi tarafından sözlü ve fiziki saldırıya uğradı. Perşembe günü eşi Jessica Melana'nın da başına da aynı olay geldi. Maalesef tüm bunlar bazı basın kuruluşlarının ve gazetecilerin Ciro Immobile'ye karşı nefret dolu sözler yayan sosyal ağlar aracılığıyla yürüttüğü ve desteklediği nefrete kışkırtma sonrasında gerçekleşti denilerek açıklama yapılmıştı. İtalya'da yaşanan bu kriz Beşiktaş'a yaradı. Böylece Beşiktaş taraftarı dünyaca ünlü yıldızı izleme fırsatı buldu.